Merhaba hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz videomun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve yanındaki bildirim zilini de açarsanız e, attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugün bu yazmamı kullanacağım. Bunu da uzun zamandır kullanmıyordum. E, çok güzel böyle çıtı pıtı bir örnek yapacağım. Kalpli bir örnek. E, oyamız kalpli. E, iplerim bunları kullanacağım. İçindeki e, zemin rengi olan e, böyle açık pudrayı kullanacağım. E, ve bu renklerimi kullanacağım. Ben bunu e, erguan diye biliyorum ama bu da nar çiçeğimiz zaten. Ve altında e, yeşille tığladım zaten. Hemen oyamı göstereyim ve başlayalım. Evet, örneğimiz bu. Çok güzel oldu. Belki bu örneğe devam ederim bu yazmama. Çünkü e, tam yazmama uyduğunu düşünüyorum. iki, dört, altı. E, burayı sekiz tane yapacağım. Kameramızı netleştirelim. Evet, şimdi e, iki zincirle başlıyorum. iki tane zincir çektim. Hemen sıradaki tığ battıma girip kapatıyorum. iki zincir, sıradaki tığ battıma girip kapatıyorum. Şimdi e, sekiz tane arada bırakacağım. Bir de e, iki tane daha yapacağım. Yani toplamda aslında on tane e, tığ battı yapıyorum araya. Ama iki tanesi şu kısmımıza gidecek. Sonra on tane yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Oyamın şöyle tersini çevirdim. Bir, ikinci tığ battıma giriyorum, kapattım. Sonra bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Şimdi oyamın düzünü çevirdim. Tığıma iki kere doladım. Bu yapmış olduğum yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Aradan girdim ve kapattım. Şimdi bu kalan kısmımı sık iğne ile dolduruyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane sık iğne yaptım. Bir de yuvamın içine giriyorum, kapatıyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz tane zincir çektim. Yine yuvamın içine girip kapatıyorum. Bu arada yedi tane çektim. Orada bir tanesini söktüm. yedi zincirimiz olacak. Yine üç, dört, beş tane zincir çektim. Tığıma iki kere doladım. Yuvamın içine giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. dört tane zincir çektim. Yine aradan girip kapattım. Sonra yine kalan kısmımı sık iğne ile dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Yedinciyi de yuvamın içine girip kapatıyorum. Bu şekilde. Sonra yine şu aynı tığ battımın içine girip bir sık iğne ile kapattım. Burayı tamamlamış oldum. Yine iki zincir, sıradaki tığ battıma girdim. Kapattım. iki zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. iki zincir, tığ battıma girdim, kapattım. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on tane buraya yine aynı tığ battığımızın üstüne yedi, e, şey on tane tığ battı yaptım tekrar. Sonra beş tane zincir çekiyorum. Sonra oyamın tersini çevirdim. Bir ikinci tığ battımın içine girip kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, beş zincir çektim. Şimdi oyamın düzünü çevirdim. Tığıma iki kere doladım. Yuvamın içine giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. dört zincir, aradan girdim ve kapattım. Şimdi sık iğne ile aşağıya iniyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. Yedinciyi de yuvamın içine girip kapatıyorum. Şöyle sıkılayalım. Sonra üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Yine aynı yuvanın içine girip kapat-, kapatıyoruz. Tekrar beş zincir, tığıma iki kere doladım. Aynı yere girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Biraz sıkı çektik galiba. Şurayı e, yaparken ben biraz böyle uzatarak çekiyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Aradan girip kapatıyorum. Sonra sık iğne ile aşağı iniyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. Yedinciyi de yuvanın içine girdim. Kapattım. Sonra yine şu hemen aynı tığ battımın içine girip kapatıyorum. Yine iki zincirli tığ battığımızı aralarda yapmaya devam ediyoruz. İki zincir çekip sıradaki tığ battığımızın içine girip kapatıyoruz. Bu şekilde alt kısmımız devam ediyor. Tekrar söylüyorum, arada ben on tane yaptım. Yani on tane yaptım ama ikisi şu kısma gittiği için arada sekiz tane kaldı. Ee, hemen üst kısmımıza geçelim. Evet, şimdi ipimizi tığımıza sabitledik. Şimdi şu orta kısımda yaptığım zincirli yuvamın içine girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Aynı yere girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aynı yere girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aynı yere girdim ve kapattım. Buraya üç tane e, pimpirik yaptık. Şimdi burayı yaptıktan sonra on iki tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane zincir çektim. Şimdi oyamın tersini çevirdim. Şu ortadaki pimpiriğimin içinden girdim, kapattım. Tekrar on iki zincir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şimdi bu on iki zincirimi de şöyle yeşil yuvamın içinden, şöyle, e, yan tarafından Tutturdum ve bir zincir çektim. Şimdi oyamın düzünü çevirdim. Şimdi bu on iki zincirimin içini sık iğne ile dolduracağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. on altı tane sık iğne yaptım. Şimdi diğer on iki zincirime geçiyorum bir sık iğne ile. bir oldu. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altıncıyı da on altıncı sık iğnemi de şu yeşil yuvamın içine girip kapatıyorum ve tamamlamış oluyorum. Evet, kalp şeklimiz böylece ortaya çıkmış oluyor. Diğer rengimizle de yapalım. Hemen en sevdiğim renklerden birisi. Evet, ipimi aldım, tığıma sabitledim. Yine orta kısımdaki yuvaya girdim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim ve aynı yere tekrar giriyorum, kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aynı yerden girip kapatıyorum. beş zincir yine aynı yere girip kapatıyorum. Buraya üç tane pimpirik yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane zincir çektim. Şöyle oyamın tersini çevirdim. Ortadaki pimpiriğime içinden girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir yine. Şimdi bunu da yeşil yuvamın içine şöyle girdim.
Şöyle yan tarafından şu ipimizi arkaya alalım. Evet, yan tarafından tutturdum. Bir zincir çektim. Şimdi düz tarafımı çevirdim oyanın. Şimdi bu on iki zincirimin içini sık iğne ile dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. on altı tane sık iğne yaptım. Şimdi diğer zincirime geçtim bir sık iğne ile. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on beş tane yaptım. on altıncıyı da şöyle yeşil yuvamdan girip kapattım. Oyamızı tamamladık. İplerimizi de hemen temizleyelim. Çok güzel ve e, böyle çok zorlayan bir oya değil arkadaşlar. Bence kolay bir örnek. Bence e, yapmanızı tavsiye ederim. Çok güzel böyle çıtı pıtı bir örnek. Bence çok güzel bir örnek. Evet, bu şekilde. Bence çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Ee, umarım sizler de beğenip yaparsınız arkadaşlar. Ee, umarım e, anlatabilmişimdir. Anlaşılır bir şekilde anlatmışımdır arkadaşlar. Dediğim gibi yapmanızı tavsiye ederim gerçekten. Bir de hiç sıkılmıyorsunuz. E, isterseniz bu araları daha fazla koyabilirsiniz. E, bence bu şekilde iyi oldu ama siz bilirsiniz. Yapmak isterseniz daha fazla koyabilirsiniz. Daha azı çok sık olur.
Ee, yine de siz bilirsiniz. Evet, bu şekilde yazmamıza da gördüğünüz gibi çok güzel uydu. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Ee, şimdiden yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Bir sonraki videomda ve bir sonraki oya modelimde görüşmek üzere. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. E, yorumlarınızı da bekliyorum inşallah oyam hakkında. Ve oyamı beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Evet, bir sonraki videomda ve oya modelimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.